Herkese merhabalar. Bugün sizlerle çok farklı bir lezzet tarifi paylaşacağım. Adına patlıcan burger diyorum ben. Tabii sizin de isim önerilerinizi açın. Farklı isim önerilerinizi yorumlar kısmında bana belirtebilirsiniz. Patlıcan sevmeyene dahi patlıcanı sevdirecek bir lezzet. Hem görünümüyle hem de lezzet açısından çok güzel bir tarif paylaşıyorum. Yapımı da çok kısa sürüyor. Hemen tarife geçelim. Öncelikle patlıcanlarımı ince ince şerit şeklinde doğruyorum. Ardından patatesleri de yine aynı şekilde ince ince doğruyorum. Domatesleri diğerine nazaran bir tık daha kalın olacak şekilde onları da doğruyorum. Ve bunları bir kenara alıyorum. Etimin baharatı olarak ben sadece tuz ve karabiber kullandım bebeğim de tüketebilmesi için. Siz bu aşamada kırmızı biber de ekleyebilirsiniz. Etimi de güzelce harmanlıyorum. Daha sonrasında fındıktan büyük, cevizden küçük toplar alıyorum ve üzerine minik minik bastırıyorum. Cızbız köfte şeklini veriyorum ve bunları da tüm hepsini aynı şekli verene kadar işlemime devam ediyorum. Tüm hepsini aynı şekli verdikten sonra tabağı da bir kenara alıyorum ve hemen yemeğimize şekil verme aşamasına geçebiliriz. 2 tane patlıcanımızı üst üste gelecek şekilde dizelim. Üzerine domates, patates, kıyma, patates ve domates olmak üzere dizelim. Ardından patlıcanlarımızı üşümesin diye üstünü örtelim. Bir kürdan yardımıyla en sonunda üzerine batıralım. İşte bu kadar. Yapımı da bu kadar basit. Görünümü de bu şekilde. Ben daha şık görünebilmesi için tahta çay karıştırıcılarından kullandım. Siz dilerseniz kürdan kullanabilirsiniz. Bunu yine tekrar belirteyim. Hemen bir tane daha gösteriyorum. 2 tane patlıcanım üst üste gelecek şekilde koydum. Sıralama domates, patates, kıyma, patates, domates olmak üzere. Bunları diziyorum. Patlıcanları üstüne örtüp, kürdanımı da üstüne batırıp diğerlerinin yanına gönderiyorum. Sos olarak da 1 tatlı kaşığı salça, 2-3 yemek kaşığı kadar sıvı yağ, 1 su bardağı kadar da suyumu ekliyorum. Baharat olarak karabiber ve tuz kullandım ben. Yine siz bu aşamada kırmızı toz biber de ekleyebilirsiniz.
Elimle salçayı açıyorum suyla birlikte. Hazırlamış olduğum sosu bir kaşık yardımıyla önce hepsinin üzerine döküyorum. Birer kaşık olacak şekilde. Geri kalanını da zemine döküyorum. Ve bunu önceden ısıtmış olduğum 180 derecelik fırına gönderiyorum. 15-20 dakikada da yemeğimiz hazır oluyor. Daha sonrasında fırına gönderiyorum. Son görüntüsü de bu şekilde. Deneyecek olanlara afiyet olsun. Kesinlikle denemenizi öneriyorum.